Sıcak, evlerde durulmuyor. Akşam üzeri serinlik olduğunda ise hemen herkes kendini sokağa atıyor.
Saydım kaç gün oldu, saydım kaç gece doldu.
Bak alacağım paranızı, hızlı oynayın.
Vallahi evde sıcaklardan duramıyoruz.
Evler yanıyor. İçeride durulacak gibi değil. Bu yüzden de İstanbullular buldukları her fırsatta kendilerini dışarı atıyor. Özellikle de iftardan sonra.
Bu hafta çok sıcaktı. O yüzden attık kendimizi buraya akşam akşam.
Hasbahçe, Kağıthane sakinlerinin nefes alabildiği alanlardan biri. Dün gece masa, sandalye, şezlong ve örtülerini alanlar kendini çimlerin üzerine attı.
Vallahi buraya serinlemek için geldik. İftarı burada açtık, sahura kadar buradayız.
Yemekler yendi, çaylar demlendi. Eğlence de vardı.
Geceler boyu sesine uyandım, sen sandım ellere kızardım.
Gitarın sesi zaman zaman kemençenin sesine karıştı.
Kemençemin sapını gülle dolduracağım, gülle dolduracağım.
Uyku saati gelen çocuklar için hamaklar kuruldu. Serin havanın keyfi gece geç vakitlere kadar sürüldü.
Hadi kardeşim hızlı oynayın, hızlı oynayın.